Evet, bu sahada da biraz sonra Gedikhasan Yünalan mücadelesi. Evet, başkanlarımız burada. Her iki takımın başkanı. Biz de maçtan önce kendilerine mikrofon uzatıyoruz. Evet, başkanlarımız.
Görüyorsunuz aramızdaki samimiyeti. Maç en güzel şekilde, en iyi şekilde, güzel de dileklerimizle, temennilerimizle geçecek. Doğru mudur başkanım?
Şimdi şöyle, ben Sayın Başkanımla ilk defa diyaloğa giriyorum. İlk görmemizde birbirimize bu kadar kanımız ısınarak tatlı tatlı muhabbetimiz oluyorsa biz Yozgatlılara da yakışan budur zaten. Dostluğumuz, akrabalığımız, arkadaşlığımız kazanacak. Burada bu maçta da şuna inanıyorum ki örnek bir maç olacak. Şimdiye kadar oynanan toplam maçların en örnek maçı da bu olacak. Dostluk kazansın diyorum ben burada. Başarılar diliyorum.
Ben de aynı şekilde başkanıma başarılar diyorum. Dostluk kazansın. Aynı temenniler içindeyiz.
Biz de Lale Medya olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden kazansın diyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de Lale Meydan'a da teşekkür ediyorum katkılarından dolayı.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Oldu.